Sevgili dostlar, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Yeni bir programda daha sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Evet, bugün iki değerli konuğum da Ankara'dan geldiler. Erenler Katarı'na katılan canlar, dedelerimiz, ozanlarımız, aşıklarımız, sadıklarımız yüzyıllar boyunca Hazreti Ali Efendimizle birlikte Ehl-i Beyt'in nurunu taşıyanlar, İmam Hasan, İmam Hüseyin Efendimizin rengine boyananlar bu yolu sürdüler ve cemler kuruldu, sazlar çalındı ve o cemlerde o sazlar hep doğrulukları, güzellikleri, barış ve kardeşlikleri dillendirdiler ve yüzyıllar boyunca her gittikleri coğrafyada Aleviler, Bektaşiler, Mevleviler, Caferiler, Nusayriler dediğimiz Ehl-i Beyt'in bendeleri hep İmam Ali'nin, on iki imamların, on dört masumu pakların, on yedi kemerbestlerin sürmüş oldukları yolu tekrar ettiler, kırkların katarına katıldılar. Ve onların soyundan gelen, yolundan gelen, onların dünyasıyla beslenen insanlar da yayıldıkları bütün coğrafyalarda Rumeli, Horasan erenleri, pirleri, mürşitleri olarak isimlendirilen o kutlu insanlar da bu sönmez bayrağı, meşaleyi ve e, sancağı dalgalandırdılar, yaktılar. Sevgili dostlar, Ankara'dan gelen konuklarım Sivas, bizim ozanlar, dedeler, aşıklar yurdu olan Sivas'ımızdan ve Ankara'ya gelip yerleşmişler ve bugünkü konuğumuz için kalktılar, geldiler. Bizleri yalnız bırakmadılar. Uzun yıllardan beri her ikisini de tanıyorum, çok da sevip değer veriyorum. Gerçekten özüyle, sözüyle yola hizmet eden Erenler Katarı'na katılan canlar. Evet, Cafer Şahin dedem, Seyyid Garip Musa Ocağı'na bağlı yolunu, erkanını sürdüren değerli bir inanç önderimiz. Hoş geldiniz programımıza, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim.
Ve yine aynı şekilde böyle tevazu, alçak gönüllülük denince aklıma gelen değerli ozanlarımızdan ve kendi ifadesiyle o ozan kelimesinin içerisinde olduğu gibi aşık olarak da nitelendirilen sevgili Karani. Evet, e, sazlar susmuyor, gönüllerin coşkusu sazların eşliğinde dile geliyor. Hoş geldin, sefalar getirdin sevgili kardeşim.
Evet sevgili dostlar, bugün geleneğimize uyarak inancımızın değerlerini işlemeyi sürdüreceğiz ama acaba Seyyid Garip Musa Ocağı'na bağlı olan sevgili Cafer Şahin dedemiz geçmişe dönsek, ta elli altmış yıl öncelere dönmüş olsak, o Anadolu'muzda, köylerimizde cemler nasıl yapılıyordu, dedeler nasıl hizmet yürütüyordu, o zamanın dedeleri nasıl insanlardı, zamanla hangi değişimler yaşandı, bugüne nasıl geldik, bunun ayrıntısını bize anlatsın, biz de bilgilenelim. Evet dedem, söz sizde.
Çok teşekkür ederim. Başta Barış T V'nin bütün yöneticilerine, Sayın Başkan'ına, biraz Zat Ali'ye çok teşekkür ederim. Gül Cemalı'yı gördüm. Çok memnun oldum. Ben Kangal'ın Dışlı köyündenim. Seyyid Garip Musa Sultan evlatlarındanım. Uzun zaman Sivas merkezde kaldım. kırk iki senenin üzerinde. Ondan sonra kızımın okuması dolayısıyla Ankara'ya geldim. Ankara'da yerleştim. on yedi on sekiz senedir Sivas, Ankara'da oturuyorum. Efendim, ben bin dokuz yüz elli yılına aklım yeter. bin dokuz yüz elli yılında köyümüzde yapılan cemleri iyi hatırlıyorum. Kısaca onlardan bahsedip ondan sonra cemdeki yapılan ibadetlerin Yüce Kur'an'ımızdaki yerini fırsat verdiğiniz müddetçe anlatmaya çalışacağım.
Eyvallah, buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Başlangıçta şurasını bir arz etmek isterim. Yüce Kur'an bizim için çok önemlidir. Yüce Kur'an'ın bir ismi El-Mubin'dir. El-Mubin manası olayları üstü kapalı, üstü kapalı değil de apaçık, net anlatan kitap demektir. Bunu ileride sırası geldiği zaman Yüce Kur'an'ın nasıl anlaşıldığını, nasıl kolaylaştırıldığını anlatmaya gayret edeceğim. Dönelim bin dokuz yüz elli yılına aklım yettiği dönemdeki cemlerimize. Zat-ı Ali'nin de bilirsiniz, köyümüz bir ilim yuvasıdır. İşlerinden Necmül Kulüp kitap yazarı ve Kumru'nun Farsçadan Türkçe'ye tercüme edilen Hasan Efendi veya Hasan Fehmi Kusur ismiyle anılan zat köyümüzün ileri gelenlerdir. Aynı zamanda anne tarafından benim akrabamdır. Bunlardan aldığımız bilgiler, bunların bize tanıttığı Alevi Hak Muhammed Ali yolu inancı, İslam'ın özü olan, kısaca şöyle ben anlatmaya çalışacağım.
Köyümüzde her yıl, e, ileride onu da anlatma belki fırsat bulursam söylerim. E, Müzzemmil Suresi yedinci ayet Yüce Peygamberimize şöyle buyuruyor. Diyor ki, sizin gününüzün birçok meşguliyetiniz vardır diyor. Yani biz gündüzleri fazla ibadet etmeyiz. Akşamları ibadet yaparız. Müzzemmil Suresi yirminci ayet, onu da ileride anlatacağım. Köyümüze işler bittikten sonra taliplerin arzusuyla dedeler davet edilir. Dedeler köyümüze geldiğinde ilk işimiz bizde Peyk veya Cebrail diye isim verdiğimiz davetçiler köyü dolanırlar. Köye herkese çağrıda bulunurlar. Bu, bu Peyk ve Cebrail dediğimizin de kaynağını Yüce Kur'an'ın Cuma suresinde olduğuna inanırız. Orada da bir davet vardır. Cuma suresine e, toplantıya gelmeye davet vardır. Oradan olduğuna inanırım. Şimdi e, gelen davetçiler toplanırlar dedelerin huzurunda. Dedelerimiz ilk defa cem yapacak insanları eşleştirir. Mesela herkes bir kabile olarak, kabile demek de biraz e, ayrımcılık gibi oluyor da, herkes birbirinin yakını olanlar üç beş ev birleşirler, e, cem yapmak için karar verirler. Öbür üç beş kişi öyle, köyde bir on on beş gün devamlı şekilde cem ibadeti yapılır. Dedelerin yaptığı şeyler ilk defa komşu hakkı, acaba geçen var mı? Birbirlerini sorur, sorur, sival eder. Efendim, e, borçlu olanlar, birbirine küskün olanlar, e, bu, bu devre e, şeyde e, barıştırma ve birbirlerini tanıma devresidir. Bunun, bunun, bunun haricinde dede, dede her talibi tek tek, biraz sonra e, şey ayetlerde de söyleyeceğim gibi sorgular. Herkesin birbirinden razı olması, herkesin birbirinden e, hoşnut olması, hiçbir kul hakkın Hak Muhammed Ali yoluna ikrar verecek o durumda hiçbir kul hakkının olmamasına büyük özen gösterilir. Ve e, şu, şu da bir gerçektir ki ben çok buna şahit olmuşturum. E, köyümüzde o dedelerimiz, belki de onlar ilkokul mezunu dahi değillerdir. Fakat onların anlattıkları Yüce Kur'an'ın özü halen bizim beynimizde, kalbimizde halen özelliğini korumaktadır.
Benim yakın, yakın köylerime e, olanlara dedeler e, şey bile, davetçi bile şey gönderirlerdi. Ya senin filan kişiyle tarlada ortak tarlan var, sınır sınır ortak. Onun belki tohum ekerken belki onun hakkı e, tohum öbür tarafa geçmiştir veya onunki sana geçmiştir. E, sen o, o tarla sınır sahibinden gidip razılık alman lazım derlerdi. Bu kadar inceliğine darlardı. Hatta harman döküldüğünde e, harman komşumuzla onlar görülmese dahi, ceme gelmeseler dahi dedeler bizzat onlara gönderir, onlardan razılık aldırlardı. Niye? Süpürgeyle süpürürken belki senin hakkın olan buğday tanesi onun harmanına sıçramıştır veya onun harmandaki buğday tanesi senin harmanına sıçramıştır gibi düşüncelerle birbirlerinden razılık aldırlardı ve onlar da seve seve bu razılığı verirler ve özellik şu, Hak Muhammed Ali yoluna giren insanların kul hakkı olmadan Allah'a hiçbir kişiye borçlu olmadığına inanarak teslim olmadır. Zaten bizim İslamiyet inancımız da karşılıksız Hakka teslim olmadır. Baskı olmadan, efendim korku olmadan Hakka teslim olma yoludur. Ve bu şekilde e, biz görgü yaptıktan, şey, sorulup sardıktan sonra görgüye başlanır. Her gün bu on gün, on beş gün içerisinde dedeler her gün bir konuyu işlerler. Sanki dersin ki bugünkü düşüncemize göre, o zaman tabii bunları bilmiyorduk. Her gün sanki bir panel konuşması yapılıyor. Bir gün Kerbela anlatılır, bir gün Sıffın Savaşı anlatılır, bir gün Bedir Savaşı anlatılır, bir gün Cemel vakası anlatılır. İki gün, üç gün Kerbela vakası anlatılarak o geçmişteki olan zulmün, geçtik, geçmişteki olan baskının insanlarımıza, e, beyinlerimize nakşedilmesine büyük yardımcı olmuşlardır.
Var olun, sağ olun. Dedem e, ne güzel bizi eski günlere götürdü.
Evet.
Biz onlara erişik değiliz. Aşık Karani ile hemen hemen aynı yaşlardayız ama e, şimdi ne kadar dikkat çekici sevgili dostlar. E, sınır, tabii ki insanlar e, istedikleri kadar dikkat etsinler. Olur ya, hak geçer. Hak kanaat üstünedir. O yüzden en önemlisi insanların ikrar vermesi olduğu kadar kul hakkından da sorgudan, sualden geçin arınmasıdır.
Evet.
O yüzden komşulardan razı olunacak. Ama her şeyden önce evdeki insanlardan razılık alınacak.
Evet.
Komşulardan, akrabalardan, köyden.
Böylece kişi kendisiyle barışık olduğu gibi çevresiyle de barışık olmalı ki gerçek mutluluğa ulaşılabilsin. Aleviliğin temel felsefesi budur. Yaradan'a döndüğümüz zaman biz sorguya, suale aslında ihtiyaç duymayız. Niye? Sorgudan geçirsinler bizi. Biz zaten bu dünyada sorgudan, sualden geçirilirsek bir mürşit huzurunda. Peki mürşit kim? Yol gösterici. Peki yol gösterici kim? Hakk'ın güzel kulu. O yüce yaratana layık olan bir kul. Dolayısıyla onun rehberliğinde, öncülüğünde insanlar arınırsa, insanlar yani kul kuldan razı olursa Allah da kuldan razı olur. Alevi'nin felsefesi budur. Evet. O yüzden biz bu dünyada sorgudan, görgüden geçelim. Öbür dünyasının işi kolay. Yani biz cenneti de inkar etmiyoruz ama Alevi'nin cennet anlayışı bambaşka. Ta Büyük Şeyh Bedrettin Varidat'ında da bunu ortaya koymuştur. Biz cennetle avunmuyoruz. Cennet Yüce Allah'ın elbette ki bir gerçeğidir. Bunu da inkar etmez Aleviler. Fakat cennet cennet dedikleri birkaç melek, birkaç huri isteyene versen onu, bana seni gerek seni diyen Büyük Yunus acaba ne demek istiyor? Elbette ki demek istiyor ki ben sana aşığım ey yüce yaratıcım, ey kainatı var eden, ey evrenleri halk eden, ey insanlığı zuhura getiren büyük Tanrım, büyük Allah'ım, büyük yaratıcım. Ben sana aşığım, senin yaptıklarına hayranım. Dolayısıyla benim huri, gılman, sahte şeylerle işim yok. Tabii ki de inkar etmiyoruz. Kur'an'a da bağlıyız. Edep erkana bağlıdır, Kur'an'a bağlıdır. Ee, şöyle dedem dur. Ee, ayağımız, elimiz, başımız. Dolayısıyla e, biz diyoruz ki dedemin dediği gibi komşu hakkı hak mı? Hak.
Hak.
Ama şimdi nerede o Alevilik? Nerede o insanlık? Nerede o Müslümanlık? Ama ne güzel ki Aleviler var. Aleviler hiç değilse insan kanı dökmez. Ben e, fazla uzatmayayım. Sazlarımız daha güzel sözleri bize iletiyor. Aşık Karani bakalım bize ne hazırladı, ne söyleyecek.
Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler.
Biz burada bülbüllük eylemeyiz. Biz burada bülbüllük eylemeyiz. Dan kuşuyuz güle geliriz. Bizim kıymatımız can bilemez. Kıymatımız ele gideriz dost, gideriz dost. Kıymatımız bilen ele gideriz dost, gideriz dost. Ne davam var benim şu elleriyle, ne davam var benim şu elleriyle. Benim davam hak ehli kullar ile, Kerbela'ya giden abdallar ile, İmam Hüseyin'e bile gideriz dost, gideriz dost. İmam Hüseyin'e bile gideriz dost, gideriz dost.
Pir sultanım eydir mürvetim haktan. Pir sultanım eydir mürvetim haktan. Sensin cümlemizi var eden yoktan. Aşıklar usanmaz bayırdan sarptan. Erenler yol kurmuş yola gideriz dost, gideriz dost. Erenler yol kurmuş yola gideriz dost, gideriz dost.
Var olasın, sağ olasın. Evet sevgili dostlar, kısa bir aramız var. Birlikteliğimiz devam edecek. Bizden ayrılmayın.